Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videoda gördüğünüz gibi ekranda gördüğünüz yeni bir BMW M3 aldık. Bu aracı farklı farklı serilerle birlikte bir modifiye edeceğiz. Şimdi bu aracımıza şöyle güzel bir logo yapmayı planlıyorum. Öncelikle oyunumuza girelim ben. Şuraya güzel bir logo yapmayı planlıyorum. Hemen hızlandırılmış şekilde burayı izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tampon kısmımıza logoyu uyarlamış olduk. Şimdi bu logoyu bir arka tarafa yapıştıracağım. Hemen, hemen şuradan bir logomuzu yapıştıralım. Arkaya bir de M3 sticker yazısını yapacağım hemen. Öyle yaparsam daha güzel olur. Hemen şöyle tam tadında bir basarsak arabayı. Şöyle güzel bir açıyı da verebilirsek. Tamamdır. Böyle araba bence daha güzel oldu. Dediğim gibi biz bunu aşamalı şekilde modifiye edeceğiz arkadaşlar. Şu an daha başka ne yapabiliriz? Şu arkayı şöyle yaparsam. Şu an aracımız tamamen bir efsane oldu. Evet arkadaşlar, videomuz çok kısaydı. Bir dahaki videolarda bu aracı modifiye etmeye çalışacağım. Aslında şuraya güzel bir karbon fiber koysam daha güzel olur bence. Evet, bence böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.